Karadeniz Üniversiteli Genci Geri Vermiyor. Abdülsamet Kahırman pazar günü Giresun sahilinde fotoğraf çekerken dalgalara kapıldı. Arama çalışmalarının altıncı gününde de sonuç çıkmadı.
Dalgaların yuttuğu genç bulunamıyor. altı gündür devam eden arama çalışmalarından henüz bir sonuç yok. Abdülsamet Kahırman pazar günü çıkan fırtınada kayboldu. Giresun Bulancak sahilinde fotoğraf çekerken dev dalgalar üniversite öğrencisini içine aldı. Hemen arama çalışması başlatıldı. Gencin görüldüğü iskelenin çevresi defalarca kontrol edildi. Dalgıçlar denizin tabanını taradı ancak Kahırman'a henüz ulaşılamadı. Giresun Valisi Dursun Ali Şahin çalışmaları yerinde inceledi.
Elimizden gelen tüm imkanlar sarf ediliyor en hızlı şekilde. Şey, tamam. E, hatta şunu söyleyebilirim ki, açık söyleyeyim, hiçbir konuda bu kadar e, hassas davranmadık.
Kahırman ailesinin acılı bekleyişi devam ediyor.